Ve kulle şeyin ahsaynâhu fî imâmin mubîn. Sadakallâhul azîm.
Anton, şu an bu manzarayı görmen lazım. Neslihan'ın üstüne toprak atıyorlar.
Eğer oradaki işin bittiyse tekne hazır. Hadi artık yola çıkıyoruz.
Artık huzurlu bir şekilde bu ülkeyi terk edebilirim. Hoşça kal Neslihan.
Alo. Alo Skarlet.
Onu ben alayım.
Orada mısın? Cevap versene.
Kardeşin elimizde. Bence sen de tıpış tıpış teslim ol ha. Ne dersin?
Sen
Ben ya. Cihangir.
ona dokunursan seni diri diri yakarım.
Ona gerekeni Neslihan yapacak, ben değil.
Skarlet yaşıyor mu?
Sana öyle şeyler yapacağım ki hayatı ciddiye almayı öğreneceksin demiştim sana. Değil mi? Bak sana benden bedavadan bir ders daha. Eğer rakibin atmacaysa her zaman kaybedersin.
Senin için yolun sonuna geldik İsis.
Hiçbir şeyi ispat edemezsin.
Ya he he. Oyun bitti oyun.
Lodos elimizde. Öğrenmemiz gereken her şeyi ondan öğreneceğiz zaten. Atmaca, beni duyuyor musun?
Atmaca dinlemede durum nedir?
İsis hücresi tarihe karıştı. Bu zevki seninle paylaşmak istedim. Sana verdiğim sözü tutuyorum İsis. Bak, iki şanlı bayrağın arasında poz veriyorsun. Ama böyle yapma. Gülümse biraz. Yoksa kötü çıkacaksın.
Şirketle savaşamazsınız. Tüm dünyayı karşınıza alamazsınız. Bu savaşı kaybedeceksiniz.
Türk olmak zor, evet. Çünkü tüm dünyayla savaşıyoruz. Ama sizin işiniz çok daha zor. Çünkü bizimle savaşıyorsunuz.